Merhaba arkadaşlar. Biz annemle alışveriş merkezine geldik ve burada oyuncak alacağız.
Hadi bakalım bir gezelim. Neler var bakalım anneciğim.
Hadi bakalım. Buradan başlayalım.
Geldim anneciğim.
Gelin arkadaşlar.
Evet, oyun bölümü, kutu oyunları var değil mi anneciğim burada?
Çok güzel.
Evet.
Hı hı. Hamurlar falan var burada. Bu çok güzelmiş arkadaşlar.
Bak, bak anneciğim arka resmine falan bir bak bir tane. Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Çok güzel. Ablamıza verelim onu bir.
Alıyor muyuz?
Hı hı.
Bakalım ablamıza verelim. Evet. Devam et anneciğim.
Devam edelim.
Arabaya koyuyorum.
Gelin arkadaşlar. Burada bayağı bir yapboz kutu oyunları falan var.
Evet. Devam et anneciğim.
Burada da arkadaşlar bebekler için, öğrenmiş için bebek oyuncakları var.
Daha minikler değil mi annem? Evet. Küçükken oynuyordunuz onlarla da.
Evet, şimdi bile oynayışım var. Şu telefon çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Esile küçüklüğüne döndü arkadaşlar.
Bunlardan şimdi annemle alıp oynuyordum ben onları. Arkadaşlar.
Rengarenk toplar var.
Esila burada lol bebeği göstermedin.
Çok güzel.
Aa, lol bebeği mi?
Nerede? Nerede?
Gelin gelin arkadaşlar.
Ya, bu da kolye falan.
Aa, resim çiziliyor. Kolye seti. Evet.
Kolye yapıyoruz kendilerimize.
Evet anneciğim.
Güzelmiş.
Bu da böyle arkadaşlar. Şunlar var, ojeler var.
Evet. O set de güzelmiş anneciğim.
Evet. Burada kitaplar var.
Kırtasiye bölümü. Not defterleri var anneciğim.
Burada yine kırtasiye bölümü arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Senin en sevdiğin yere doğru gidiyoruz sanki. Tam karşıda.
Şuna bakar mısın? En sevdiğim şey arkadaşlar.
Evet.
Gelin arkadaşlar yine. Gidiyor. Anne bak.
Evet. Cupcake'li makyaj setini çok istiyordun sen.
Böyle alabilir miyim?
Bakalım bir anneciğim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle kapanıyor, açılıyor.
Evet, çok güzel. Ablanla birlikte bakın orada. Sonra beğenin alın anneciğim.
Ve
Bundan mı istiyorsun? Bak çeşitleri de varmış.
çilekli de var.
O cupcake'liyi çok seviyordu ablası.
Bence cupcake de alalım.
Cupcake'li alalım. Cupcake'li alıyor arkadaşlar.
Tamam.
Burada fırın çeşitli var arkadaşlar.
Niloya gördüm. Niloya arkadaşlar. <laughs>
Marşa da var burada.
Evet anneciğim. Evet, dikkat ediyoruz. Dikkat ediyoruz anneciğim. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi reyona gidelim?
Bence kaşın orada da bir şeyler var arkadaşlar. Gelin oraya gidelim.
Esila senin karavanında.
Aa evet.
Hamburger senin karavanımız.
Ben de şu fincan setlerini çok seviyorum. Minnak minnak arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor.
Annem galiba onları severse bunları da sever annem.
Evet. <laughs> Evet anneciğim, çok güzel.
Gelin arkadaşlar, ben sizi kaşın oradaki oyuncaklara götürüyorum.
Kasada biraz bekleyelim bebeğim.
Anne ben şu oraya gideceğim. Orada çok kişi yok.
Tamam.
Gelin.
Ne taraftasın? Esila'yı bulamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar burada biri alana biri bedava var.
Evet. O da çok güzel. Bir bu tarafa geçelim biz bir gel. Orada ablalar konuşuyor. Gel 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 yakala, koş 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 koş.
Aa, evet.
Koş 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 koş. Esila koş. Esila koş, Barbie bebek bul bana.
Tamam hemen.
Arkadaşlar Barbie bebek bul dedim. Bakalım bulacak mı?
Buldum.
Ah, çok çabuk oldu bu.
Deniz kızı var burada arkadaşlar.
<laughs> Evet, deniz kızlarını da çok seviyor Esila. Dikkat edelim anneciğim.
Burada kekler, yani kek var.
Evet, şimdi gösterebilirsin kasadan ne gösterecektin.
Tamam.
Dikkat et. Evet.
Burada da oyuncaklar var arkadaşlar.
İşte ablamızın en sevdiği oyuncak bebekler de bunlar. Ablamız bu oyuncaklara bayılıyor.
Evet.
Evet anneciğim.
Burada.
Arkadaşlar ne diyelim Esila'ya, ne bulsun? Alacaklarını aldı. Şu an geziyor sadece.
Evet.
<laughs> Ne bulsun arkadaşlar, ne diyelim? Kral Şakir bul bize Esila.
Kıyafet, kıyafet.
Kral Şakir bul bize. Bulamıyor arkadaşlar. Kral Şakir arıyor şu an. Ben gidiyorum bulmaya. Evet, evet. Sonunda buldu. <laughs>
Anne çok zorladı ya beni.
Anneciğim, evet çok güzel. Hadi bakalım kasaya gidelim. Ben ödeyeyim, alalım. Anneciğim, arkadaşlarımıza.
Hadi arkadaşlar. Güzeldi.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşça kalın çocuklar.